2026 Renault Megane, gece karanlığında parlayan modern Fransız mühendisliğinin zarafetini temsil ediyor. Bu yeni nesil hatchback, hem şehir içinde hem de uzun yolda konforu ve performansı bir arada sunmak için tasarlandı. Parlak LED farları, keskin hatlı ön ızgarası ve aerodinamik gövde yapısı, Megane'ni gece ışıkları altında adeta bir sanat eseri gibi gösteriyor. Renault'un yeni tasarım dili, zarif çizgileriyle dikkat çekerken aynı zamanda sportif bir ruhu da yansıtıyor. Kaputun altında gelişmiş hibrit motor teknolojisi yer alıyor. Bu sistem, hem yakıt verimliliğini artırıyor, hem de çevreye duyarlı bir sürüş deneyimi sunuyor. Sessiz elektrik desteğiyle çalışan motor, güçlü hızlanma kabiliyetiyle sürücüsüne hem huzurlu hem de dinamik bir yolculuk yaşatıyor. 2026 Megane, şehir ışıkları arasında akarken sessizce süzülüyor, enerjisini akıllı rejeneratif frenleme sistemiyle geri kazanıyor. İç mekana adım attığınızda sizi zarafet ve teknoloji karşılıyor. Geniş dijital ekranlar, minimalist kumanda düzeni ve yumuşak dokulu malzemeler lüks bir atmosfer oluşturuyor. Yeni ambiyans aydınlatması, gece sürüşlerinde kabini sıcak ve huzurlu bir ortama dönüştürüyor. Renault, iç mekanda hem ergonomiyi hem de estetiği ön planda tutmuş. Sürücüye özel ayarlanabilen dijital kokpit, her bilgiyi net ve sade bir şekilde sunuyor. Yeni Megane, sürüş asistan sistemlerinde de çıtayı yükseltiyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, kör nokta uyarısı ve otonom acil frenleme gibi güvenlik teknolojileri sayesinde her yolculukta maksimum güven sağlanıyor. Ayrıca Renault'un yeni Night Vision teknolojisi, gece görüşünü artırarak karanlıkta bile net bir sürüş deneyimi sunuyor. Multimedya tarafında OpenLink sistemi Google desteğiyle entegre çalışıyor. Sesli komutla navigasyon, Spotify, Google haritalar ve daha fazlası, sürücünün elini direksiyondan ayırmadan erişebileceği şekilde tasarlanmış. Kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay bağlantısı sayesinde telefon entegrasyonu sorunsuz. Renault, 2026 Megane'de sadece teknolojiyi değil, duyguyu da ön plana çıkarıyor. Direksiyonun verdiği tepki, süspansiyonun yumuşaklığı ve koltukların konforu, uzun yolculuklarda bile yorgunluk hissini minimuma indiriyor. Yeni ses yalıtımı, dış gürültüyü neredeyse tamamen ortadan kaldırıyor. Şehir trafiğinde bile sessizlik hakim. Aracın tasarımında gece sürüşleri için özel detaylar bulunuyor. Parlak siyah jantlar, krom çerçeveler ve fosfor etkili stop lambaları, Megane'ni gece ortamında göz alıcı kılıyor.
Rüzgar tünelinde optimize edilmiş gövde yapısı, sadece yakıt verimliliğini değil, aynı zamanda sürüş kararlılığını da artırıyor. Yeni nesil Renault Megane, sadece bir otomobil değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı sembolü. Modern şehirlerin ışıkları altında süzülen bu araç, yenilik ve zarafeti aynı bedende birleştiriyor. Renault'un Human First felsefesi doğrultusunda geliştirilen Megane, sürücüsüne sadece mobilite değil, duygusal bir bağ da sunuyor. Gece yolculuklarında ışıkların